Bir tane hoca efendi çok güzel itiraz etmişti, veryansın etmişti. Efendimiz esnaflar için bir tavsiyede bulunuyor. Yedirdiğinden yedirmesini, giydirdiğinden giydirmesini, içtiğinden içirmesini, bir farkının olmamasını buyuruyor. Bize bunu emrediyor. Bugün Allah aşkına hangi esnaf böyle ya? Hangi esnaf kendi giydiğini giydiriyor? Anasının babasının ruhaniyetine hayrat yaptırıyor. Köprü, cami yaptırıyor. Yaptırabilirsin. Yaptırmanda da bir beis yoktur. Fakat sen bunu yaptırırken ananın ruhuna, babanın ruhuna gidiyor mu bu? Çünkü alın teri kurumadan işçinin hakkını veriyor musun? Burada kul hakkı var. Bunu yapmıyorsun. Ananın babanın ruhuna, ruhaniyetine o gider mi? Zaten her yerde cami var. Zaten her yerde çeşme var. Sen bir işçi çalıştırıyorsun. Asgari ücrete çalıştırıyorsun. 8500 lira oldu. Şimdi buna geçinmesi için bunu veriyorsun. Ananın babanın ruhuna ver 10 bin lira. O aile içerisinde saadeti sağlasın. O da ananın babanın ruhaniyetine gidecek. Bunların yapılmasına karşı değilim. Elhak yapılsın. Ama burada cayır cayır ümmet yanıyor. Burada cayır cayır aileler çatırdıyor. Sen orada çeşme yaptırıyorsun, anamın babamın ruhaniyetine gidecek. Kapitalizmin temel felsefesi. Yaşamak için insanı öldürün derler. İslam'ın temel noktası ne? Efendimizin buyruğu. Hayrun nase men yenfe'un nas. İnsanların en hayırlısı başka bir insana hayırlı olandır. Başka bir insana yardım edendir. Efendimizin ahlakıyla ahlaklandığımız zaman o zaman Türkiye'nin rengi değişir. Bir tane hoca efendi çok güzel itiraz etmişti, veryansın etmişti. Efendimiz esnaflar için bir tavsiyede bulunuyor. Yedirdiğinden yedirmesini, giydirdiğinden giydirmesini, içtiğinden içirmesini, bir farkının olmamasını buyuruyor. Bize bunu emrediyor. Bugün Allah aşkına hangi esnaf böyle ya? Hangi esnaf kendi giydiğini giydiriyor? Anasının babasının ruhaniyetine hayrat yaptırıyor. Köprü, cami yaptırıyor. Yaptırabilirsin. Yaptırmanda da bir beis yoktur. Fakat sen bunu yaptırırken ananın ruhuna, babanın ruhuna gidiyor mu bu? Çünkü alın teri kurumadan işçinin hakkını veriyor musun? Burada kul hakkı var. Bunu yapmıyorsun. Ananın babanın ruhuna, ruhaniyetine o gider mi? Zaten her yerde cami var. Zaten her yerde çeşme var. Sen bir işçi çalıştırıyorsun. Asgari ücrete çalıştırıyorsun. 8500 lira oldu. Şimdi buna geçinmesi için bunu veriyorsun. Ananın babanın ruhuna ver 10 bin lira. O aile içerisinde saadeti sağlasın. O da ananın babanın ruhaniyetine gidecek. Bunların yapılmasına karşı değilim. Elhak yapılsın. Ama burada cayır cayır ümmet yanıyor. Burada cayır cayır aileler çatırdıyor. Sen orada çeşme yaptırıyorsun, anamın babamın ruhaniyetine gidecek. Kapitalizmin temel felsefesi. Yaşamak için insanı öldürün derler. İslam'ın temel noktası ne? Efendimizin buyruğu. Hayrun nase men yenfe'un nas. İnsanların en hayırlısı başka bir insana hayırlı olandır. Başka bir insana yardım edendir. Efendimizin ahlakıyla ahlaklandığımız zaman o zaman Türkiye'nin rengi değişir.